Eh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'de ki turnuvamızın sonuna, son maçına oynayacağız. No, zorluğumuz normal ve roundumuz final. Bakalım kaybedecek miyiz yoksa kral mı olacağız? Daha doğrusu taç mı kazanacağız? Bakalım. Evet, Zeyn'i yenmiştik en son. Tabi ben buraya kadar tek bölümde geldim. Ben oyunu sadece siz bazen oynayamıyorum. Videoyu çekeceğim diye. Bazen tabi önceden bir sonsuz ölüler zombi modu oynuyordum. Onlar bunlardan oynuyordum. <laughs> Artık onlardan da oynayamıyorum. Haftalık seviyelerde tek oynanmaz. O yüzden. Neyse zaten yakında ben bunu bitiririm. <laughs> Bunun bunun resmi finalini atacağım birkaç bölüme. Ve zevk. Ölüm maçı. İki bakın bak, takımda çok miktarda altında başlar. yirmi beş güç puanı. Başla. Başla. Ver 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 ver. Okçu fulle. Hemen iki kalkan. İki kalkan. İki de mızrağı. Çok güzel. Üç. Bekle. Ee, sekiz tane ee, bir dev, iki dev, iki büyücü, altı tane değil, dört tane. Sonra dur. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Ben şu mağazaya bir gireyim. Tamam mı? Bizde ne kadar? altı yüz on değil mi? Aa, bende kırbaç büyüsü varmış ya lan. Kırbaç şu büyüden alacaktım bak. Ver abi şunları hemen bana. Ana. O geliyor, çabuk ol dev. Allah geldi geldi geldi. Dur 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 dur. Ordu siz bir geri kaçın. Geri kaçın ordu. Tamam çık. Saldırın. Yürü git lan. Yürü git lan buradan. Al lan. Al. Giderek vurayım bari.
Lan <laughs> uçurdu beni. Ana yok oldular. Tamam, birazcık hasar verip çekileceğim sadece. Oğlum istekli. Ne kadar istekli koşturuyorum adamımı. Ana ölüyor. Anam. Bir tane büyüyü boşa kullandım ama. Sandığım varsa açarım. Gerisi çıkar bence. Tamam beyler, geri çekil geri çekil. Çok saçma bir şey vereceğiz kesin ya. Kaç. Oğlum ben kafanıza zınk saldırısı atarım böyle he. Ordu yardıma gelin. Tamam geri çekil geri çekil. Tamam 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 tamam. Hayda. Yürü git. Manyak. Sana zınk saldırısı, size zınk saldırısıyla geleceğim oğlum, bekleyin siz. <laughs> Zınk saldırısı ne ya? Şu büyücüleri öldürsem mi? Tamam askerleri de var da sonra gene çıkartırlar. Bilirler. Da güçlüler. Eee boş ver kalsınlar. Şimdi bizde can yağmurumuz vardı. Onu kullanmıştım. En son. <laughs> Bir tane bir tane Archidon Fire atalım kafalarına. Bir canları azalsın belki. <laughs> Aa büyücüleri öldü. Çok güzel. İstediğim buydu. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Anam ne oluyor lan? Üç tane bundan. Üç tane de bundan. Tamam, büyülerimi birazcık kullanmak istiyorum. Allah! <laughs> Öldüler ya. Nerede bunlar? Tamam, toksiklerimiz de gelirken. Arkadaşlar koşturun koşturun. Ver bana. Ver bana devimi. Hop. Zınk. İşte bu zınk saldırısı arkadaşlar. En iyi saldırımız budur. Zınk. Zınklatın abi her yere. Hop tak. Vurun vurun vurun. Hop zınk. Woohoo. Yendik. İşte bu. Aha chest. Bir tane oldu galiba. Biz bir çıkalım. Hay yapacağın işe tüküreyim. Ve arkadaşlar yendiğimiz için biz en üstteyiz şu an. Bakın. Daha tacı almadık. Hemen yürü git. Aha. Evet. Spirit'in avatarını açtı. Çok güzel. Order Empire. Ya Order yani İmparatorluğu diyor.
Bakın burada evet avatarımız okçu avatarı, toplam üç tane taç kazandık. Çünkü ben bunu iki kez daha <laughs> önceden yap bitirmiştim. <laughs> Ben az çakal değilim arkadaşlar. Ee, haftalık seviyeler var diyeceğim. Haftalık seviyelerimiz <laughs> ben ben hepsini yapmış olabilirim arkadaşlar. <laughs> Gelin bir hard'da deneyelim bunu. Misyon yüz otuz altıyı. Tabii ki okçu. Ve madenci kazmasını fullleyip oyuna giriyorum ben. Tamam. Ana. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gönder abi okçuları. Gönder. Gönder diyor. Oy! Hayır, ben bunların olduğunu unutmuşum. Hızlı hızlı. Hızlanın hızlanın hızlanın. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan. Götür. Lan saldırın anasını satayım. Hadi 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 hadi. Lan. Bizim okçuların da canı gidiyor. Kaçın. Onu çabuk kaçın. Bas abi bas. Oğlum madenciliğime vurmayın lan. Bir bastım da işe yaramıyor. Çık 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 çık. Acil. Acil çık. Lan oğlum yavaş yavaş yürümeyi bırakın. Ölüyorum. Hadi oğlum. Kurtaracağız. Kurtarırız hadi. Dalgayı bitirin. Hadi. Aa vallahi. Hadi hadi. Ta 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 ta. <gasps> Bu olamaz. Hayır. Bas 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 bas. Ay. Şu anda biz nane yedik arkadaşlar. <laughs> Bas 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 bas. Basacağız artık, yapacak bir şey yok ha. Abi de bunlar da dev var ha. Ben ona sinir oluyorum. Tamam, yakıncımız bolca var. Ben şey basayım biraz daha okçu. Çünkü bunların takviye gücünde bir okçu geliyor. Bir dev geliyor, bir dev geliyor. Yok etmesi zor olur. O yüzden. Tamam. Son beş okçu, beş yakıncı basacağım.
Güzel. Bir tane daha bassak yeter bize. Hop tamam. İyileş iyileş heykel. Sen hatta <laughs> biz seni taşıyalım şey. Kalemizin içine götürelim. <laughs> Bence öyle. Heykelin canı dört sekiz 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 hızlı hızlı iyileşir işte. <laughs> Ama bendeki de iyi mantık he. <laughs> Neyse daha fazla saçmalamayı kesip okçu basayım. <laughs> Ne yapmamı bekliyordunuz? Yani sadece okçu basabilirim şu an. Bu ne? Yakıncılar. Saldır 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 saldır. Gel o. A T K. Abi bir de bunların hepsi son seviye. Öyle bir şey var. Ay hızlı abi. Ve bana sadece altı güç puanı veriyor. Ben bunlarla ne yapabilirim? Ciddiyim ki ne yapacağım ya. Aa, geri çekil. Çabuk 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 çabuk. Çabuk mu? Allah bittik lan. Oğlum bu ne? Kaç kaleye kaç anasını satayım. Herkes bir canını doldursun. Hayda böyle iş mi olur kardeşim ya. Adamlar geri geldi. Şunlara bak şunlara. Ben sizin kafanıza tüküreyim. Çık. Daha saldır lan. Ölümüne saldırın. <laughs> Lan Spearton'lar da bitti ha. Aman unutsun. Kazın arkadaşlar kazın. Biraz feel wrong. What you feel. Bir tane daha. Silla pa pa pa. Boncuk biraz. Silla pa pa pa. Çabuk. Oğlum bu ne? Dev çağırmış bunlar. Geçmiş olsun. Adımıza geçmiş olsun. Allah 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 dal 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 dal. Vurun lan vurun. Allah geberdik. Ay geberdik. Geçmiş olsun. Geri çekil geri çekil geri çekil. Tamam. Biraz daha biraz daha biraz daha. Birazcık daha birazcık daha arkadaşlar. Hadi. Haydi. Haydi. Devlerini. Ay, Arap uçlar da bitiyor. Buradan sık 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 sık. Yok abi. Kazanma imkanımız yok. Yok abi, kazanma ihtimalimiz şu an yüzde sıfır ya.
Şu kaleye alsam gelecek bir şey yok. Devin canı yok denilecek kadar az abi. Ciddiyim ki devin canı yok denilecek kadar az ya. Bir de okçular arkadan sık tıkır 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 sürekli sakıyorlar. Sıkıyorlar, sinirim bozuldu ya. Evet arkadaşlar, hüsrana uğradık. Hı. <laughs> Hop. Ana, iki tane yükseltme puanı. Bekle. İki tane yükseltme puanım varsa çıkıyorum buradan. Çık hemen. Çık, bırak beni pis reklam. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorum. Oyna. Klasik hareket. Şuraya gidiyorum. Bak. Bakın cephaneden gidip şu Spearton'ımızı maxlayacaktım. <laughs> Bakalım bari kendi ordumuza bakalım. Şu normaldeki ordumuza bakalım. Ne var? Evet. Cephanemiz. Bakalım. Oo. Evet. Şunu fullesek. Bir de buna. Bence güzel. <laughs> Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları bunlardan yapalım. Bir tane. Şunu ya altıyı yapalım. Ölüm ile anlaşma. Uuu, tamam dur. Hemen bak. Hemen bastım, gördünüz mü? Ana. Da burada bir şey var. Bu ne? Daha daha savaşmaya gelenlerin sonu mu? Bize resmen öleceksiniz böyle şeyiniz olacak mesajı veriliyor burada arkadaşlar. Galiba. Hay o düşünceme şey yapayım ya. Bendeki beyin beyin mi acaba? <laughs> Neyse. Haftalık seviyelerden bedava galiba, haftalık seviyelerdendi. Bedava. Oğlum madenci gidiyor. Ya bu ne? Benim madencimi çalıyor. Şerefsiz. Şefersiz. Saldırın lan. Saldırın lan.
Oğlum yok şunu. Gebertin şunu. Geber lan. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Ana adamı kaçırıyorlar. Manyaklar ya. Dur bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, yedi madencimiz oldu. Şu an. Çok iyi. Bir tane daha sekiz oldu. Çok güzel. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci, sekizinci geliyor. Şöyle bakayım. Ya bunlar gene zombi oluyor ha. Ben bunları öldürürüm. Sinir oldum. Ben bunları öldürürüm. Gerçi bende bunların kostümü vardır ya. Yok yok. Şu, şunlar kılıççılar içinde herhalde ya. Aa, kafam karıştı şu an. Kafam çok karıştı. Bir dakika. Ne oluyor lan? Saldırın, siz de saldırın oğlum. Ya zombilermiş tamam ya. İki dakika yok edin şunları. Lan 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 lan. Güzel. <laughs> Güzel. <laughs> Bakın. Şimdi biz de. Aa, ben sandığı açmayı unutmuşum. Musluğu açtım. Tıpacımı tak, tıpacımı taktım. Ne kadar saçma bir şeydi ya. E gelin gelin. beş dakika sonra geri geleceğiz biz. Bir tane kırbaç büyüsü kalmış. Bir tane dev. Hatta iki tane dev. Şu üç tane daha. Ya da yok, bunların parasını alayım ben. Ah, iki tane de okçu bastım. Güzel. İlk devimiz geldi. Hop. Hop. Beş tane yaptık. Bir tane. Aa, iki yüz on iki. Bas. <laughs> Hop. İkinci dev. Hem de bunlar max. Full dev yani. Ya bu sefer de toksit mi yolladınız? Zınk. Tamam kaçın. Size zınklatırım bak. Yürüyün gidin oğlum. Sizin amacınız ne? Bir dakika verir misin şunu bir? Zınklatmak için. Zınk. Yürü git lan.
Mallar ya. Neyse bir dakikaya da zehir geçer. Herkesin canı ne alemde? Ne oluyorsa. Neyse çık. Çık. <laughs> Gardına da tut, vurmayın sürekli. Uh, okçulara bak. Ana. Ha, bizim devler ölecek. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ma e, madenci demişim. Okçumuz var. Yakıncılarımız da yeterli gibi ya. Şu altınlarla üç tane daha yeter. Sizi ben zınklatmaya geliyorum. Bir tane dev ver abi. Bekle, bekle bir tanecik dev bana yeter. kırk. Ben iki üç tane daha dev basmayı düşünüyorum. Hop zınk. Hop zınk. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Durun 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 durun. Ulan ya. Bas. Selamünaleyküm. Ben burada duracağım. Uy. Oğlum bu dev ölüyor resmen. Ana. Tamam orada fullendi. Yeri dev geliyor. Anasını satayım bu iki dev ölüyor. Diyeyim ki ölüyor. Bu zehir geçmiyor. Kaç dakika? on, on dokuz dakika oldu video. Boş kaldı zaten bitmesine. Saldır saldır çabuk. Bu üç tane büyücüler var. Varsa ne yazar be. Bir geri çekil tamam. Yo, aa kaçmış. <laughs> Zınk. Güzel. Zınklattık bir. Tamam geri çekil. Çabuk çabuk. Kayır Aydır mı? Kayır Aydır mı? Yok daha neler. Grifon boss yollasaydınız anasını satayım. Ben bunu nasıl yeneceğim? Saldırın lan. Ölümüne saldırın. Vurun vurun vurun. Gebersin lan bunları. Ölmek var dönmek yok arkadaşlar. Saldırın. <laughs> Anasını satayım ölüyoruz. Vurun okçular. Bas şunu. Büyücü bas. Allah yok olduk. Haydi. Haydi Grifon boss. Elveda kardeşim. Diğer dünyada görüşürüz seninle. Diğer dünyada V S atarız bir de. Alın lan bunu.
Ulan bir tane dev mi? Benim oynadığım dev öldü ölecek ha. Zor ayakta duruyor dev, baksana. Aa, ölüyor. Bam. Vurun lan kafalarına kafalarına. Aa vallahi yendik. Vallahi billahi yendik. Uh. Haydi oğlum. Şu dev ölmeden. Uh. Yes be. bin üç yüz yetmiş mi? bin üç yüz yetmiş elmasım mı var lan benim? Çok garip. Senin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee... <laughs> ben de Spear'ını fulllemeye çalışıyorum hala ya. Daha deminki eli zor da olsa yendik. bin üç yüz yetmiş olmuş lan. Güzel. Ben böyle biriktireyim ya. Güzel olur. Şuradan kutumuzu açalım. Kaç tane var? Kaç tane birikmiş? Bilmiyorum. Tamam ver baba. Bir tane kırbaç kırbaç büyüsü harcamıştım. Onun yerine bir tane daha verirsen güzel olur bak. Güzel elmas ölü. Oo! He gerçi. Tamam, bin dört yüz beş tane oldu. Güzel. Kostümlerimize gelelim. Arkadaşlar. Aha! Gerçi herkeste var gerçi. Bizim ordumuzda koz, aynı kostümlerden herkeste var. Aha bak. Tabi bu hariç. Of güzel. Ama bak bunda da vampir var. Vampirik var. Ve bunda yok. Madencimiz. Madenci yok. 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 Devde de yok. Sana buz mu alsak ya? Yok. Okçulara buz alayım abi. Ben okçularıma buz alacağım. Hasar yansıtma. Ben bundan kullanırım arada. Ve sen sen önlere bunun hasar. Kullanıcı kontrolü ve hızı. E, kontrol hızı ve saldırı hızı. Saldırı hızı artışı. Güzel. Ver. E, madenci ucuz kalsın diye inşa süresi artış artıyormuş. Yani daha hızlı çıkıyor. Güzel. İnşa maliyet düşüşü güzel. Ekstra da sağlığı varmış. Güzel, böyle kalsın. Deve ne alabilir, verebiliriz ki? Buz mu versek? Ya da klasiğe mi geçirsek deve? Heh. Ya da bundan kalsın. Deve çok pahalı. Gereken zamanda basamıyorum. O yüzden böyle. Ordumuz şimdilik kostüm şeklinde, güç şeklinde böyle oldu. Ordumuz birazcık karışık bir hal aldı ama boşver. <laughs> Tabi bunları arkadaşlar bunları oynadıkça ee, şey bize böyle farklı farklı kostümler verebiliyor bazen bazıları. Mesela şu ikinci veya üçüncü oynadığınızda size şey için kostüm veriyor. <laughs> Ee, büyücü için kostüm veriyor. Binlik kostüm var ya şu. Ee, bekleyin. Taktığımız büyücüye bakın.
Bu ayrıldıktan sonra bir e, on dokuz aylıktan sonra
Öyle. Harekete devam et. Cephane. Niye ben ondan çıktım hiçbir fikrim yok. Aha. Hani büyücüye verdiğimiz şu kostüm var ya. Magikil başlığı.
paranın iki yüz dolarını geldi bizim eve, bulunduğum eve geldi.
İşte bundan veriyor bazısı. Bazıları.
iki yüz lira verdim, bir de yedi yüz lira verdim.
Öyle öyle güzel.
Ölüm de senin, dirim de senin. Ben senden ayrılamam dedi.
Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Böyle işte ondan sonra da.
Bay bay.